Şimdi sevgili izleyiciler, bir insan 5 evladı ölecek. Eşi vefat edecek ve bu kaza olacak. Ya şuradan bir gözyaşı akmaz mı ya? Bir damla şuradan aşağı doğru akmaz mı yani? Şuradan yani nasıl hep sonuna kadar ne söyledi? Yani o sorduğumuzda nasıl hep inkar etti? Bir ekranlara gelsin lütfen. Ama aslında inkar değildi onlar, biliyor musunuz? Vücut dili diye bir şey vardır. Ve vücut dili aslında her şeyi anlatır. Ve kameralarda bir röntgen cihazı gibidir. Samimi misiniz? Yalan mı söylüyorsunuz? Oynuyor musunuz? Her şey şu gözlerden siz olduğu gibi ekranda görüyorsunuz. Gelsin ekranlara.
Kimse öz çocuğuna kıymaz. İsimlerini söylediği zaman ciğerleri parçalanır.
Hasan, çocuklarını özledin mi?
Çocuklarımı tabii ki özledim. Çocuklarım benim ciğerim. İnsanın kendisi yuvası olmadığı zaman, çocukları
Bir dondursanıza. Şu gözlere bakar mısınız ya? Çocuklarımı nasıl özledim derken aslında onlardan nasıl nefret ediyorum gibi bakıyor değil mi? Ya baksanıza şu gözlere sevgili.
Ve sürekli bir korkuyla bakıyor.
Ve acayip bir, evet, endişeli yani. Endişeli. Özür dilerim VTR'm devamı gelsin.
zaman, eşi olmadığı zaman, toplumu olmadığı zaman insan başka bir insana alışamıyor.
Hasan neden tutuklandın? 5 çocuğu sen mi öldürdün Hasan? Hasan 5 çocuğu sen mi öldürdün?
Ya özür dilerim, bölüyor mu?
Yalan gözyaşları, yalan gözyaşları.
Ya şöyle gözünü ovuşturdu böyle, bastırdı bastırdı bastırdı. Bastırınca o kadar kızarır yani zaten. Bastırdı ki ağlasın yani.
Didem Hanım, gözünü ovuşturmadan önceki gülümsemesini gördünüz mü?
Buyurun. Bir de gülümseme var yüzünde.
Evet, çok çok korkunç.
Ay gördün, ben gülümseyi fark etmedim. Gülümsemeyi fark etmedim ya.
Tabii böyle çok çok korkunç bir
Ha, fark ettiniz mi?
Fark ettim,
şey.
Siz fark ettiniz mi?
gülümse var.
Siz fark ettiniz mi?
Böyle yapayım.
Var mı? Şimdi Adile Hanım inşallah biraz da olsun gülümseyecek. Adalet tam anlamıyla yerini bulursa devam edelim çünkü. Hasan, özür dilerim, haddim değil ama insanın 5 tane evladı ölecek ve eşi ölecek.
Evet.
İnsanın buradan gözyaşı, şuradan bir gözyaşı aşağı akmayacak. Neden? Çok mu gerginsin ondan mı?
Ben şu anda çok heyecanlıyım. Ben çocuklarım vefat ettiğinden beri benim neler çektiğimi, neler gördüklerimi, neler duyduklarımı bir ben bilirim. Ben sürekli çocuklarıma sarılıyordum,
Hasan.
Ha.
çocuklarımı seviyordum, çocuklarımın yanındaydım.
Hasan.
O yüzden kanal attın, seviyordum.
Ben çocuklarımı sevmemiş olsaydım çocuklarımın adına 5 tane ev yapmazdım.
Hasan.
Ben hala çocuklarımı seviyorum.
Peki bir şey soracağım.
Ha, seviyorum.
Hala çocuklarımın yasasını çekiyorum.
Hasan, senin 5 tane canın gitmiş. Senin çocukların değil mi?
Evet Didem Hanım. Evet Didem Hanım. Benim çocuklarım, benim ciğerlerim. Ben kesinlikle öz evlatlarıma kıymadım ve evlatlarım için de şu anda yanıyorum ve şu anda ciğerim yanmış bulunmaktayım. Sen şu anda yalan söylüyorsun, yalan.
Ben senin onları öldüreceğini bilmiyordum. Bilseydim her şeyi ispatlardım zaten.
Sen suçlu olsam, suçlu olmasam da ben kendimi kanıtlayacağım zaten.
Onu diyorum. Çıkacak ortaya.
Kimse öz evladına kıymaz. Ben eşimi, karımı sevmemiş olsaydım, çocuklarımı sevmemiş olsaydım ben eşimin adına 3 tane ev yapmazdım. Ben babamın evine kadar eşimin adına yaptırdım. Eşimi o kadar seviyordum ben.
Ben şu Hasan
Sevgililer gününde ben kendisine araç bile aldım, hediye ettim. Ben eşimi seviyorum, çocuklarımı seviyorum. Eşime, çocuklarıma aşığım. Ben her gün kanal dibine gidiyordum. Kendimi kaybetmiştim. Deli divaneye dönmüştüm. Neye uğradığımı şaşırmıştım. Sürekli gözlerim çocuklarımı ve eşimi arıyordu. Sürekli eşim, çocuklarım, eşim ve çocuklarım.
5 çocuğunun ve bir eşinin cinayetiyle suçlanıyordu. Tutuklanmış sevgili izleyiciler ya. Ailenin gözü aydın. Ben neler neler çektim diyor. Aysun 5-6 gün sonra çıkartılıyor, kanalda bulunuyor. Kanala gitmiyor. Arkasından çocukları teşhise gitmiyor. Cenazeye gitmiyor. O kadar çok neler neler çekmiş ki daha mezarlar çökmeden alelacele mezarları yaptırıyor. O kadar çok acı çekiyor ki. 5 ay sonra telli duvaklı düğün yapıyor, islimi istiyor. O kadar çok acı çekiyor ki çocuklarına mezar olan arabayı gelin arabası yapıyor. O kadar çok acı çekiyor ki. 2 tane gelinlik giyiyor İslim Hanım. 2 gelinlik. O kadar acı çekiyor ki yani. Acıdan duramıyor yani. Acıdan. Aziz hatırasına en ufak bir saygısı yok. Ne çocukların, 5 çocuğun ne aziz hatırasına bir saygısı var ne de karısına aziz hatırasına saygısı var yani. Açık ve net. Açık ve net.
Olsaydı o evi dağıtmazdı zaten.
Ya hemen ertesi gün o kadar çok acı çekiyor ki sevgili izleyiciler, iyi hatırlattın. Ertesi gün gidiyor, evi toparlıyor, kasayı alıyor. O kadar çok aile acı çekiyor ki. Zılgıtlar çekiyorlar, kardeşler, halalar. O yeğenler ölmüşken o kadar çok acı çekiyorlar ki. Ya mutfaktaki buzdolabındaki bütün yiyecekleri eve götürüyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir acı ya? Ben böyle bir acı görmedim yani. Siz gördünüz mü sevgili izleyiciler? Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya bu yani hiçbir ülkede olmaz biliyor musun? Hiçbir ülkede olmaz.
Allah kimseye göstermez.
Ya bizim ülkemizde hiç olmaz.
lazım. Gerçekten yani bir araya gidelim. Herkes bize bu arada Seher'i ve İsmail Kür'ü soruyorsunuz. Tunca Hanımcığım.
Ben şu şekilde söyleyeyim. Burada savcımızı çok takdir ediyorum. Tutuklama kararı vereni yürekten alkışlıyorum.
Helal olsun.
Maddi delil DNA vesaire değildir. İfadedeki çelişkiler de maddi delildir. Biraz önce acı olarak saydığınız her şey bir maddi delildir. Keşke İsmail Kür'ün dosyasında da savcımız bu değerlendirmeyi yapsaydı. Ama şu anda itiraz var ve güzel haberler bekliyoruz.
Ya orada da Seher neler neler itiraf etti sevgili izleyiciler. Daha ne yapalım biz ya? Yani ben tabii ki 5 çocuğu, yani 5 çocuk ve 5 torun ve kızın. Yani hiçbir şey ne söylesem her şey boş. Ama hiç olmazsa adalet yerini tam anlamıyla bulursa bir yargılama da yapılacak Adile Hanımcığım. O zaman şu yüreğin daha da rahat edecek.
Biraz rahatladım.
Biraz daha rahatlayacak inşallah.
Biraz daha rahatladım inşallah.
Aileye uğurlayacağız ama yargılama süreci devam edecek. Bütün gelişmelerden sizi haberdar edeceğiz. Merak etmeyin.